Kanalıma hoş geldiniz. KAZĞAN İLETİŞİM Merkezi Selamlar. Desen kilidi nasıl kırılır onu göstereceğim. Öncelikle cihazımızı kapatmamız gerekiyor. Bunun için batarya çıkartıp yerinden. Daha sonra power tuş, orta tuş ve ses açma tuşlarını hepsini beraber basarak cihazımızı elimizden çekiyoruz. Cihaz format moduna girecek arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Üşüdüm ya, öyle oluyor.
Şu an beklemekteyim.
Ya üşümedim. Burada da şey
Şimdi kartı taktıktan sonra bu şekilde şurada böyle kalsın. Çünkü hani batarya çıksın diye şöyle şey yapalım diye.
Tamam. Ona bir şey yok, işlem var. Ben onu yine takarım bir yerine.
Daha sonra bunu da kaydetmiyoruz. Yani şuradan keselim.
Batarya dolu galiba fazla.
Ha, var var. Onu bağım neredeydi? Heh.
iPhone falan. Kolsuz batarya daha.
Oğlum telefon arıyor mu Zeta?
O telefon mu? Senin getireceğin telefona bağlı Reyhan.
Evet, cihazımız şu an format modundan giriyor.
Bunun neyi var Reyhan?
Ya WhatsApp yok, bir de internet.
Neden yok?
Ha.
Çünkü orada mobil veri sınırlama olmuş.
Ha.
Şimdi orada
<laughs> Ya erişemedim ki ben ona.
Wipe Data Factory Reset diyerek cihazımızı ses kısma tuşlarıyla komut veriyorum ve
Kayınvalideme erişemedim, sordum. Ben ona bir şey yapmadım.
12 GB ayarlamışım Reyhan.
cihazımız şu an format işlemini tamamlamıştır.
12 GB'ı bitirmişim.
Ya.
Tabii.
Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.
O nasıl olacak İzzet abi?
Yani.
Hoşçakalın.
Nasıl?
Tamam, ayarlıyorum, ayarlıyorsun Reyhan. Ayarlıyorsun şimdi.